Karadenizli Cevat Usta. Bak parmaklarını yiyeceksin. İleri taşındı. Ha burayı nasıl bulacak şimdi Ömer?
Sorup bulacağız artık Kerem abi.
Soralım. Merhaba. E, ileri taşınmış. Hangi ileri?
İleri.
İleri. <laughs> Ya bu Cevat Usta'yı...
Cevat Usta ileri abi.
İleri.
Ay Kerem Bey nereye?
İleri ileri.
Heh, Kerem abi şurada.
Hadi yürü yürü.
Ya da bekleriz da. <laughs> Uy Kerem uşağım nereyesin? Hoş geldiniz da.
Hoş bulduk.
Nasıl kolay buldunuz mu?
Ha oraya yazmışsın bir ileri, iki ileri, bir geri anza bul.
<laughs> Ya o ileri o ileri değildir da. <laughs> Geçin içeriye de anlatayım. <laughs> Ha bu salgın çıkıp işler duraklayınca Halkbank öyle bir destek çıktı ki esnafa. Çok şükür dükkanımızı hep ayakta tuttuk.
Bugüne bugün esnafın bankasıyız.
Allah razı olsun. Sonra işler biraz açılınca dükkanı büyütelim dedik. <laughs> Tabii Halkbank'ın desteğiyle.
Sen dükkanı değil işi ileri taşıdın desene yahu.
E ben de öyle diyorum da. <laughs>
Güldürdün bizi.
Halkbank esnafı hep güldürüyor. Ben sizi güldürmüşüm çok mu? <laughs>
Önce esnaf diyerek ticari hayata verdiğimiz destek ve teşviklerle esnaf ve sanatkarlarımızın işini ileri taşıyoruz. Esnafımızın yüzü gülüyor, Türkiye büyüyor.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.